Hoş geldiniz, sevgiler, saygılar sunuyorum. Geçen hafta aranızda yoktum, bu yüzden kusura bakmayın, özür diliyorum. E, bu gecenin konusu sevgiymiş madem. Benim kitabımda sevgiyle ilgili bir şiirim var, onu okuyacağım. Sevgi, sevgi deyip geçmemek gerek. İnsanlığın temel taşıdır sevgi. Onun, bunun, şunun dememek gerek. Gördüğün her şeyin başıdır sevgi. Her insan, her insan sevgiyle doğar anadan. Sevgiyle büyütür onu yaradan. Sevgidir, sevgidir bir damla suya verir can. O büyük Allah'ın işidir sevgi. Sevgi için nice yiğit can verdi. O Leyla değil mi kanına girdi? O kızgın çöllerde, kızgın çöllerde ağlar gezerdi. Mecnun'un gözünün yaşıdır sevgi. Sevgi gönüllerde dolar birikir, sevene yari bir şirin gözükür. Ferhat olmak için, Ferhat olmak için sevmek gerekir. Her aşık olanın işidir sevgi. Bülbül figan eder gülünü arar, arılar çiçekte balını arar. Her insan, her insan sevginin yolunu arar. Beşerin ilacı aşıdır sevgi. Allah, Allah sevgi arar bütün kulunda. Mahmut da çok çekti sevgi yolunda. Sonunda, sonunda hiçbir şey kalmaz elinde. Nihayet bir mezar taşıdır sevgi. Saygılar sunuyorum efendim.